La da. Evet arkadaşlar, bugün Zuba adında P U B G çakması gibi bir şey oyun oynayacağız. Yanımda arkadaşım Buğra var. Adına Buğra K diyeceğim. O kadar benziyor ama hiç benzemiyor bence. İşte öyle böyle arkadaşlar oynayacağız. Bu ne? Ünlem çıktı, ne alaka? Aa! Bak ne buldum. Bu ne ya? <laughs> Klan yapacağım ben. Benim klanız lokal lokasyon. Ejderha ne alaka? Aa! Kodla katıl. Ha, oda oda mı yapacağız? Ne alaka? Arkadaşlar biz hallederken hallederiz. Siz ise beklersiniz. Şimdi biz halledip geliyoruz. Olmuyor. Evet arkadaşlar, yapamadık. Benim seviye atlamam lazımmış. Ondan birkaç oyun oynayıp birlikte oynayacağız. Olmaz ise hadi başka bir şey çekeriz. Aa! Şöyle bir... Yok hayır. Şuraya... Ya ne oluyor? Alaka. Savaşa başladım.
Arkadaşlar merhaba, benim adım Buğra.
Evet Buğra. Başka ne olacaktı?
Efe'nin yakın arkadaşıyım.
Pek de yakın olmuyor koronada ama. Neredesin sen? Ayı. Ayı mıdır? Maymun mudur? Nedir?
Şu anda ben de oynuyorum ama gösteremiyoruz beni. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu sesim kısılık çünkü çok bağırdım. O yüzden sesim tam çıkmıyor. Sinir bozucu şekilde çıkıyor. Ben de o yüzden sinir oluyorum.
Wow be, ne pompalamış ama. Efsane bir silah aldım. Ateş geliyor, kaç. Ha bak buradan map'i görebiliyoruz, tamam. Sadece yedi oyuncu. Dert Mert onda falan demiyor mu? Buraymış. Evet. P U B G olsa daha iyi diyebilirsiniz. Önce ikisi de aynı gibi ama buna da ne desem karmaşık. Daha kolay P U B G.
Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı ve bildirim bildirimleri açmayı unutmayın.
Demene <laughs> gerek yoktu ama sadece eğlence için yapıyoruz. Para için yapanlar var. Sırf para ne? Sen şu ateşin içine el bombasını at.
Lan. Bunlar nerede? Oyunda pub seni. Allah'ımın. Ya öldüm, sinir oldum. Bu ne ya, adam hileci. <laughs> Bak hemen üçüncüsü. Ben şimdi seni davet ederim. Yok yok bekle. Zor mu? Bak zoru bitirmişim. Zoru bitirmişim. Bu ne lan? Hadi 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 çık çık. Ee, evet arkadaşlar. Buğra diyor, ne alaka? Ha, benim arkadaş. İşte. Biraz daha neresi hızlı olursak. Evet, ne alaka? Hızlı. Biraz daha level kasarsak Buğra'la oynayabiliriz. Buğra sen bu oyunu ne zaman? Son zamanlarda ne kadar oynuyorsun? Yani en son ne zaman mesela?
Oynadığım iki üç gün oldu. iki üç günde her gün oynadım. En az yarım saat.
Hmm.
En çok bir saat.
En çok bir saat ha.
En az on beş dakika. En fazla yarım saat.
Ha.
Yanlış söyledim, bir saat.
Tamam. Hiç anlamıyorum. Hiç gerek yok.
Oyun Brawl Stars'ın Oyun Brawl Stars'ın noob'u.
<laughs> Noob. Şimdi ben e, biraz daha kasmam.
Ama hani Brawl Stars çalılar falan var.
Şimdi sen oyunda kaç seviyesin?
Biliyorsunuz
Üç mü?
üç
Tamam.
üç seviye olman için haftalarca oynamak.
Yok artık ya. Bu kadar da neresi zor mu? Oyun. Hep yani. Efsane mi? Ender, ejderha, ender ejderha mı? Ejderha ne alaka? Ender eşya mı? Benim kardeş düşer.
Ay.
Bom patla.
Yataktan düştüm ya. Ben de diğer yatağa yatarım.
Sen ne ayaksın lan? Olur. Ne? Ne söyleyebilirsin?
Arkadaşlar belki bu videodan sonra şey yapabiliriz. Oyun videosu çekebiliriz.
Hiç kıskanmayın mı diyeceğim.
Ölsene be adam. Öl. Aa, yap.
Oyun videosu dedim. Lego'da değil. Saklambaç da değil. Evin içinde günlük olarak koronavirüste yaptığımız şeyler.
What the f. <laughs> Seni şimdi. Tak diye okları bana yaptıkları. Player bilmem kaç en iyi yırtıcı ha. Adama bak nasıl da kaçıyor. Seni öldürmeden oyunu bitirmem desem. Ay Ender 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 el bombası ne alaka? El bombası enderliği de var. Bak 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 med, medkit nasıl da güzel basıyor. Hayır. Hile ama ben o demeç yedim, o demeç yemedi. Hey lan. Oğlum ne biçim sinir adamsın sen. Allah senin karma karışığını versin. Ya nereden görüyorsun beni? Ya adamda çalı vision var. <laughs> Espri. M. Oo güzel hile. Oyunda böyle koyma. Konuşurken gebermek. <laughs> Ha, konuşurken gebermek de hissettiriyor, anladım. Bak kolayla bitmiş. Kolayla zor. Zor, ben zoru bitiriyorum da ortayı nasıl bitiremiyorum? Ah kutu. Kutu. Ah. Ah. O ne lan? Bura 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 bura. Bura bura. Oluyorum ben. Şey oldum ben. İkinci seviye oldum ve davet davet verdim. Takım daveti. Çevrim dışı. Çevrim dışı kardeş ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Galiba oyuna çıkıp yeniden girmem lazım. Hazır değilim. Hazır değilim. Hazır değiliz, hazır değiliz. Tam takın olduk yani. Takın ne alaka? Bak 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 bak. Hazırız ha. Ben hazırım dedim. Sen de hazırım olması ister misin? Bir hazırım de. Hazırım ben. Hazırım. Oldu, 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 oldu.
Yes, ben oynuyoruz.
WhatsApp'tan mesajlaşırız, öyle oynarız, olmaz mı? Evet. Şş, bak buradayım, bura. Bura, bura. Kardeş. Kardeş. Bu korumalar ne alaka? Ya sen de bana... Aa, bende de pompalı çıktı.
Evet.
Çok iyi.
Takım olduğum öyle çıkıyor.
Birimiz ender eşya burar. Birimiz de poke eşya bulur. Aa bak, crossbow bulmuş biri. Hop seni.
Ben buldum. Bak şimdi bomba bulacağım.
Allah Allah. Revive me. Revive me. <laughs>
Bir tane daha bomba bulacağım.
Abi sinir oldum. Ölüyorum. Ya P U B G'nin teki bu. Nasıl? Lan Zeynep. Ha bu. <laughs> Buğra.
Hayır. Daralan.
Efsanevi koruma çıktı lan şansına. Baksana o pompalıyı ben biliyorum, onlar çok iyi. Bu korumalar da lanet değil mi? Efsanevi korumayı öldür ve babaları al. Baba çıkmıyorsa artık. Nasıl da güzel kaçıyor ya. Seni gebertiyorlar ama. Hadi level birlik Buğra. <laughs> Yeni kullanacağım. Crossbow. En iyi efsanevi crossbow.
Lan.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Hadi çık oğlum, bağırmasana. Yani hem sesin kısık hem de sesini daha çok kısıyorsun. Değil mi arkadaşlar? <coughs> Durdum.
Hiçbir silahımı kullanamadan öldüm.
Den den den. Yüz ifade, ifadeni göstereyim mi arkadaşlar? Onun yüz ifadesini göstereceğim şimdi. Nerede kamera? Bak hadi bir kameraya bak. Bak bu yanlış kamera. Kameraya bak. Kameraya bak. Öldüğünde yüz ifadesi böyle mi olur arkadaşlar? <laughs> Gülmek.
Bekle.
Ne? Üzülmüyorsun. Niye üzülmüyorsun? <laughs> Hadi bakalım. Ben hazırım.
Buğracık hadi. Wow. P U B G gibi güzel oyun. <laughs> Ben de göz konforu modu açıktım ya. Arkadaşlar en iyisi bu göz konforu. Aha efsanevi guard yanımızda mı? Allah seni. Allah seni. Korumalar yanımızda. Barış mı istiyorsun? Barış yok. Oyun delilik. Anladın mı? Merhamet yok. <laughs> Anladı lan. Ben bundan daha efsanevi ok mu buldum? İzolasyon. Dur. Bom öl.
Abi.
Efsanevi koruma mı geldi yanıma? Altın pompalı buldum hadi. Hadi gene iyisin.
Onu ben alacaktım ben.
Oğlum ikimize verdim işte. Üçümüze verdim aslında. <laughs> Yan yana. Aa bak orada güzel efsanevi crossbow mu ne var? Evet en efsanesini buldum. Evet. Hitman. Impossible. Biz nasıl kazanacağız be bunu? Ateş duvarı geliyor, ateş duvarı, ateş geliyor, ateş. Çank. Ateş geliyor, buraya geç. Ne bor öldüm mü?
Arkadaşlar ben birazdan Buruka alacağım, yani gorila alacağım.
Can bas. Allah seni. Bak o efsanevi crossbow'u var. Beni abi ölme. Abi kurtarın beni. Kurtarın. Hayda. Hadi ben öldüm.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Oldu ya.
Bugünlük bu kadar video sanki yeter gibi.
Hayır arkadaşlar, bir tane daha video çekeceğiz birazdan.
E bunları atmak zor oluyor ama. Mağazadan bir ücretsiz öğe çıkartacakmışım. Hemen alalım. Mağaza. Gir. Bedava tamam. Gir. Ha bulmuş bedava.
Tamam, bitti işte. Şuradan sandıklarımı açam.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıp tek video attığımız videoyu izleyip tekrardan bir video atacağız. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, atalım mı?
Atalım.
Hadi kapatıyorum ben.
Arkadaşlar kanala abone olup video, videoya abone olmayı unutmayın.
Sen de abone olmayı unutmayın. Sardın resmen. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Klasik bir şeydi. Ne oluyor? Hadi bay bay. Bu dondu. Hadi bay bay. Gene bay bay bay. Ben bay bay manyağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.